Hepinize selam arkadaşlar, ben İtaş. Bugün sizlere Elixir'in yeni başlatmış olduğu Game Pass'ten bahsedeceğim. Game etkinliğine bakacağız. Tamamen free to play, ücretsiz katılabileceğimiz bir etkinlik ve etkinlik sonunda hem birçok oyundan hem de Elixir'in kendisinden drop alacağımızı düşünüyoruz. Güzel de bir ödül havuzu var bu Rewards etkinliğinin. Daha başlayalı birkaç gün oldu. Ve gördüğünüz gibi insanların kupaları çok az. 720-750'lerde. Hani ben 90 kupayla 189. sıradayım. Benim gördüğüm çok az bir katılım var. Bu sayede güzel bir drop alabileceğimizi düşünüyorum. Her şeyden önce Elixir'in web sitesinden mailinizle kayıt oluyorsunuz. O yüzden bu kısmı direkt atladım ben. Direkt size Launcher'ı göstereceğim. Launcher'ı indirip buradan kayıt olduktan sonra bakın şuradan. Bu arada beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Dashboard kısmından Quest kısmına geliyorsunuz. Burada günlük girerek 10 kupa topluyorsunuz ve günlük sandık açarak yine kupalarınızı topluyorsunuz. Bakın günlük girerek 10 kupa topladım. Daha sonra burada günlük görevlerimiz var arkadaşlar. Bunlar en basit görevler. Herhangi bir oyunun turnuvasına katıl diyor. 10 kupa. Bir oyunu kütüphaneye ekle 20 kupa. Bir oyuna yorum yaz. Bir oyuna da izleyici olarak katıl diyor. Bakın 20, 30, 40 kupa, 10 burada, buradan 50 garanti kazanıyorsunuz. Aşağıda da gördüğünüz gibi bu oyunları oynayarak yine ekstradan kupa kazanabiliyorsunuz. Her oyun için 20 kupa. Buradan 60 geldi. 60 da buradan gelecek. 120 kupa kazanabiliyorsunuz. Ben dün sadece bir yarım saat oynayarak şöyle reward kısmına tekrar geleyim. 90 kupa kazandım. 10 kupayı da şimdi aldım. İsterseniz basit görevlerden başlayalım. Quest'e geleyim tekrardan. Bir tane oyun turnuvasına katıl diyor. Bunun için event'e gelip buradan Tournament'ı seçip arkadaşlar Jump in demeniz gerekiyor. Ya da şöyle watch deyip unwatch'ten watch'i seçmeniz gerekiyor. Bu hem izlemek için hem de turnuvaya katılmak için önemli. Bakın mesela ben bu turnuvaya katılmışım ve bu oyun benim kütüphanemde. Rewards kısmına dönüyorum, quest kısmına. Burada şimdi bu quest'in onaylanmış olması gerekiyor. Watcher olan onaylanmış. Tournament Rookie onaylanmamış. Şu turnuvadan çıktım. Tekrar bir gir yaptım. Bakalım şimdi kabul edecek mi bize? Ya da bug'a mı girecek? Farklı turnuva var mı diye bakalım.
Şuradan farklı katılabileceğim turnuva arıyorum şu an. Hepsi wedge şeklinde. Hiçbirine katılamıyoruz. Wedge dememesi gerekiyor. Şöyle view more diyelim. Yine bunu sadece wedge yapabiliyoruz. Şu an bu turnuvaya katılım kısmını gösteremiyorum maalesef. Bunu onaylatamıyorum. Hardcore Gamer'ı göstereyim. Herhangi bir oyunu buradan indirip veya normal bir oyunu indirip oynadığınız zaman oluyor. Ve Game Collector ile Community Friendly yaptığınız herhangi bir yorumla kabul edilen görevler oluyor. Hemen Browse kısmına gelelim. Bir oyunu kütüphanemize ekleyelim arkadaşlar. Şimdi kapatayım, arkada bu sayfayı büyüteyim. Mesela şu Guardians oyunu. Coming soon'muş. Moonstrike. Beta code. <laughs> Şuna bakalım. Ha, bunu library'e ekleyebiliyorum. Geldim, accept dedim. Add to library dedim. Oyun kütüphaneme eklendi. Gördüğünüz gibi Reviews kısmına geliyorum. Create a review diyorum. Buradan 3 etiket giriyorum. Şöyle. Buraya ne girdiğiniz çok mühim değil. Yazdım. Oyunu oynamadığım için ama şu an bana review yazdırmıyor. Oyunu bir kere indirip oynadıktan sonra review yazabiliyoruz. O yüzden bunu da download edeceğim. Arkada indiği zaman girip oynarız. O sırada events kısmına geri döneyim. Şuradan hemen yaptığım şu görevi kabul edeyim. Şimdi burada bir oyun oynayacağım ve yorum attığım zaman da 20 kupa daha kazanacağım. Şimdi benim burada oynayabileceğim 3 tane oyunum var gördüğünüz gibi. Burada bir tanesi Chronos World. Diyor ki 300 metreye ulaş diyor. Dilersen bu görevi ben skip now diyerek ücretsiz şekilde bir oyunu geçebiliyorum. Diğer ücretsiz skip için gördüğünüz gibi 6 saat bekletiyor. Şu Chronos World'u oynayalım. Bir tık tilt bu oyun. Dün de o yüzden yarıda bıraktım oyunu bana arkadaşlar. Hatta review yapmadıysam ben buna bir yorum yapayım. Hardcore Rage diyelim.
Ha, uzunluk yetmemiş. Uzunluktan dolayı patlamışız. Şöyle uzun bir yorum yapıyorum. Bunu Google çeviriyle de yapabilirsiniz. Burada insanların yorumuna upvote da atabilirsiniz. Hemen gelip şunu da alayım. Bakın bir oyun oynama görevim kaldı sadece, ekstra kupa kazanabileceğim. O sırada gidip Kronos World'u oynayalım. Hemen sizlerle birlikte ve bir görevi de tamamlamış olayım aynı zamanda. Şimdi benden oyun 300 metre yukarı çıkmamı istiyor. Bu 300 metre ama tek seferde değil. İşte parça parça oynayarak da çıkabiliyoruz. Birçok oyunda da böyle arkadaşlar. Parça parça oynayarak çıkabiliyorsunuz. Ben o yüzden kasmak yerine kendimi şöyle kapatayım. Kendimi kasmak yerine parça parça oynayarak tamamlıyorum birçok görevi. Mesela bunda da öyle yapıyorum. 20 metre yükseliyorum, sonra ölüyorum. 20 metre yükseliyorum, sonra ölüyorum. Çünkü bir yerden sonra birkaç metre atlayıp zorlanıyorsunuz. Uğraştırıyor size. Play'e bastım. Oyun bir çöker gibi oldu ama problem yok. <laughs> Devam ediyoruz. Burada play'e bastım. Oyun bulmasını bekliyorum. Bulmadı. Tekrar deniyorum. Ve gördüğünüz gibi başladı. Ben en yüksek 122 metreye gitmişim. 300 metre olduğunu düşünüyordum ama öyle değilmiş oyun. Şuradan sesleri komple kıstım ama yine az bir şey geliyor. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Bakın burada böyle zıplaya zıplaya gitmemizi istiyor. Şöyle oyunu anlatıyor. Şimdi geldim buraya. Buraya gelince ben mesela bu oyunda sürekli ölüyorum. Bu sayede görevi bakın 5 dakikada tamamlamış olacağım. Diğer türlü 300 metreyi tekte gitmeye çalışsam belki de yarım saatimi, bir saatimi alacak. Bir kere daha ölmem lazım sadece. Ve bakın öldüm. 25 metre yaptım. 20 metre pardon. Ve bu benim total skoruma eklendi. Şuradan Rewards'e gidelim. Quest'e. Bakın 276. Bir 24'lük daha oynamam lazım yani burada. Hemen onu da oynayayım. Yani 24 bunu 5 kaç kere yapmanız lazım? Bir 10-12 kere yapmanız lazım. Totalde 40 saniye sürüyor. Hani 10 kere yapsanız 4 dakikada bu 20 kupayı hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tabi oynadıkça eliniz de alışacak ve daha da hızlanacaksınız. Ben ilk oynadığım eli 3 dakikada falan oynayabilmiştim. 3-4 dakikada. Ama gördüğünüz gibi çok kısa sürede bunu bitirebiliyorsunuz. Bakın 20. saniyedeyim. Neredeyse bitireceğim şimdi.
Ama yetmeyecek bu skor bana. Uçta kalacağım. Bir iki skorum eksik kalacağı için şöyle çıkıp şimdi bir üstte ölmeyi deneyeceğim. Hemen ineyim şuradan. Şurada bir yerde beni bir kere daha öldürecek bir şey var. Hemen şuna atlayacağım burada. Dediğim gibi bunu yapma sebebim de skorumun uçta kalması. Yoksa 40 saniyede yine bunu bitirebiliyordum. Ama buradan baktığınızda 1,5 dakikada bitecek. Bir kere daha ölmem gerekiyor. Anlatmak istediğim de bu aslında. Görevler gerçekten basit ve benim gördüğüm yapan sayısı da az. Bu kadar az kişi yapıyorken gelecek drop güzel ve tatmin edici olabilir. Ki bunlar ilk günler olduğu için şu an kazanacağınız her kupa daha da önemli olacak. Çünkü günlük kupa kazanma sınırımız var. Artık bitirdim oyunu. Alt F4 attım. Burada kapattım. Bakın hem bunu aldım buradan 10 kupa. Hem de geldim buradan 20 kupa aldım. Gördüğünüz gibi benim 90 kupam vardı. Dashboard'uma bakıyorum. 160 kupa almışım. 70 kupa kazanmışım. Sadece bu videoda 10 dakikada sıralamam neredeyse ilk 100'e girecek seviyeye geldi. İniyorum Quest'te. Katana Speed No. Speedrun var. Bu gerçekten çok zor. <laughs> Bunu söylemem gerekiyor. Burada Cyber Titans var. Bakalım Cyber Titans'ı indirmiş miyim ben? İndirmişim. Ben de sizlerle birlikte ilk defa oynayacağım bu oyunu. Böyle en fazla çıkabilecek oyunları sizlere göstermeye çalışacağım bu videoda. Umarım sizler de mantığını alabileceksinizdir. Şimdi geldim. Oyundaki bütün tutorial'ları geçiyorum. Onu da söyleyeyim sizlere. Hiçbir tutorial'a bakmıyorum. Burada bana hesap oluşturacak. Leave the tutorial diyorum. Tutorial'ı kapatamıyorum ama. Az önceki oyunda arkadaşlar Cyber Titans'te zorla tutorial oynattı ve hesap oluşturmayı denedim. Ama oluşturamadığım için geçtim o oyunu. Onun yerine basit başka bir oyun göstermek istiyorum sizlere. Monkey Launch the Trigger 10 tane takla atlıyor başarılı bir şekilde. Geliyorum buraya.
Moken Sledge yazıyorum. Hemen bunu Add Library diyerek indiriyorum arkadaşlar. Download diyorum. Ne kadar? 700 MB, hızlı bir şekilde indiriyorum bu oyunu. Goal benzeri bir oyun. Goal için illaki birçoğunuz oynamıştır. Futbol oyunu. Oyun inince videoda devam ettireceğim. Oyun indi arkadaşlar. Şimdi direkt play diyorum. Ve burada ne diyordu bana? Hemen bakalım. Evet, Tackle on Times diyor. Bir oyun modundan bahsetmiyor anladığım kadarıyla. Quick Play diyorum ve direkt oyuna giriyorum. Şunu da söylemem lazım. Ben futbol oyunlarında gerçekten hiç iyi bir oyuncu olmadım. O yüzden kötü bir oyun izletirsem size kusura bakmayın. Amacım burada oyunu göstermek. Maç bulduğu zaman başlatacağım. Derken maçı buldu. Dijital Daredevil'e karşı oynuyorum şu an. Aa, benim karakterim hangisi? Hoca gol yedik ya. Oyun gerçekten çok iyiymiş. İnşallah gol atmamı falan istemiyordur bu oyun. Yoksa ben bittim. <laughs> 1-0 şu an. Ay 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 ay. Biz bitmişiz ya. Vallahi bizim takım felfena görüyorsunuz. Şu an random tamamen tuşlara basıyorum. Yani keşke birazcık oynamayı bilsem bu oyunları. Ama maalesef bilmiyorum. Kaleci tut be. Bizim kaleci bizi bitirdi arkadaşlar. <laughs> Kankam nereye attık? Neyse 14 saniyesi kaldı, bitiyor. Umarım <laughs> daha fazla acı çekmeden biter bu oyun. Ben çünkü acı çekiyorum şu an. <laughs> Bu oyunlarda iyi olmadığım için. Adam 3. golü atıyor. Hadi. Ah be, bir tane gol atma şansımız vardı. Onu da kaçırdık. Kaybettim. Hemen bakacağım. Yüksek ihtimalle 10 maçtır bu. No. Tekrar oynamak istemiyorum. Tokatladı beni abim çünkü.
Anladığım kadarıyla maç değil arkadaşlar, bu çalımdan kaçmamız gerekiyor 10 kere. Ama problem değil, kaçarız diye düşünüyorum 10 kere. Kısaca rakip sizin üzerinize geldiği zaman kaçmanız gerekiyor 10 kere. Yani görevler bu şekilde, gayet basit birçoğu. Bazıları hani bir tık zorluyor. Onu da hani bir yarım saat uğraşarak yapabileceğiniz tarzda. Maliyetsiz olduğu için günde bir saat ayırıp bence hepinizin katılmasını tavsiye ederim. Yani totalde yapan 1000 kişi bile yok belki şu an bu görevleri ama 10 gün sonra 20 gün sonra görevleri yapan kişi sayısı bayağı artacak. Ve en başından beri olanlar da güzel ödül kazanacağını düşünüyorum ben. Bakın mesela şu an topu aldım. Bilmeyen birisi geldi. Hani umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.